Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle birlikte Pegasus incelemesi yapacağız. Bunu yaparken her zamanki gibi öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanızı beklenir. Şirket bildiğiniz gibi arkadaşlar havayolu taşımacılığı yapıyor. Bu alanda, daha doğrusu bu sektörde faaliyet gösteriyor. Öncelikle hızlıca bir skor kartımıza göz atalım arkadaşlar. Fiyat seksen lira yetmiş beş kuruşmuş son gerçekleşen. Halka açıklık yüzde otuz altı, yıllık değişim yüzde kırk beş virgül beş, yani hisse senedi on liraysa on dört buçuk lira olmuş diyebiliriz genel manada. yüzde kırk beş prim yapmış. R S I altmış beş buçukta arkadaşlar. Nötr bölgede ama aşırı alım bölgesine yakın. Öz sermaye karlılığı pandemi sebebiyle negatife dönmüş durumda. Net kar marjı da negatif. F K'sı oluşmamış. Eksi de olduğu için sanırsam bunu vermemiş. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kâr da kırk dokuz virgül on yedi. Bu değer de yüksek arkadaşlar. Epeyce bir yüksek. Bunlar dışında baktığımızda Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Ulaştırma sektöründe yer alıyor. Ödenmiş sermaye yüz iki milyon iki yüz doksan dokuz milyon. Şey yüz iki milyon iki yüz doksan dokuz bin arkadaşlar. Halka açıklık yüzde otuz altı demiştik zaten. Şuna dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. BIST yüze göre hep daha iyi bir performans göstermiş. Bütün periyotlarda. Bu önemli. Yani pandemiye rağmen daha iyi bir performans göstermesi cidden önemli. Bakın şuralarda altına düşmüşse de, pardon, şuralarda hep üstündeymiş arkadaşlar BIST yüz. Sonrasında gelmiş tekrar altına düşmüş. Yani şöyle söyleyeyim, son dönemde üstüne çıktığını görüyoruz. Genel uzun vadede. Çünkü yüzde kırk beşi yüzde kırk üçtü sanırsam. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Böyle bir görünüm var. Bunun dışında şunlara, evet, şu F K'sı yok. P D D D'si bir elli üç fena değil arkadaşlar. bir ve civarında olması önemlidir. Pozitif kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Bulunduğumuz dönem itibariyle ikiye kadar makul karşılanır. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar kırk dokuz virgül on yedi ile gayet epeyce bir yüksek demiştik zaten. Bunun dışında söyleyebileceğimiz şurada ağırlıklar vesaire vesaire var. Burada arkadaşlar net satışlar ne durumda ona bakalım. Yıllık ikinci sütun yıllıklandırılmışı veriyor. Biz iki bin on yedide beş milyar üç yüz kırk sekiz milyonmuş. iki bin on sekiz sonunda bu sekiz milyar iki yüz yetmiş altı milyona çıkmış. iki bin on dokuz sonunda on bir milyara çıkmış. Yani ortalama üçer milyar artı artı gitmiş arkadaşlar. iki bin yirmi sonunda dört milyar sekiz yüz üç milyona düşmüş. Yani ne olmuş? on bir yedi milyar yüzde altmış altmış beş düşmüş. Burada net kâra vesaire bakmayacağım arkadaşlar. Yıllıklandırılmış bakın gördüğünüz gibi zaten eksi de. O yüzden net satışlara baktım. Kâr marjı işte brüt de net de ikisi de eksi de, bunları geçiyorum. Şu çarpanlar P K, P D D D'si vesaire oranlar, yani bunları lütfen ayrıntılı inceleyin. Dedikten sonra bir süreye geçelim. Şuradan devam edelim. Şirket kartı diyelim şuradan.
Şirket yurt içinde ve yurt dışında her nevi hava taşımacılığı işlerini yap-, yapmaktadır diyor. Yani biz hava taşımacılığı dedik, yurt içi ve yurt dışı diye belirtmekte fayda var. Ortaklık yapısına baktığımızda Esas Holding yüzde altmış iki nokta doksan birine sahip. Small Cap World Fund yüzde beş virgül yetmiş üçüne sahip. Diğer dediğimiz kısım ise yüzde otuz bir virgül otuz altı idi. Bunda galiba yüzde yirmi altısı borsada işlem görüyordu. Şurada vardı, hemen bakalım. yüzde otuz altısı borsada işlem görüyor arkadaşlar. Burada bir değişiklik olmuş. Yani ikisinden bir, he, şu sebeple olabilir. Şu small cap de buna dahil edilmiş sanırsam arkadaşlar. İştiraklere baktığımızda Hitit Bilgisayar'ın yüzde ellisine sahip. Pegasus Uçuş Eğitim Merkezi yüzde kırk dokuz payı var. Pegasus Havacılık Teknoloji'nde de yüzde yüz payı var. Yani genel itibariyle hakim ortak diyebiliriz. Burada piyasa değeri sekiz milyar iki yüz altmış milyon yedi yüz bir bin üç yüz kırk lira. sekiz nokta iki milyar diyelim. Ne, on iki aylık net satışlar dört nokta sekiz milyar olarak gerçekleşmiş. Yani yüzde elliden biraz daha fazla piyasa değerinin. on iki aylık net kârda yaklaşık iki milyar eksi yazmış. Yani ne kadar? yüzde kırkı, on iki aylık net satışların yüzde kırkı civarında eksi yazmış. Bunun dışında söyleyebileceğimiz şu oranlara değindik. Geçiyorum. Döviz pozisyonuna baktığımızda varlıklardan yükümlülüğü çıkardığımızda beş nokta yedi milyar eksi de olduğunu görüyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Neden? Piyasa değeri zaten sekiz nokta iki milyar. beş nokta altı milyar yüzde yetmişinden bile fazla sanırsam. Evet, ya yüzde yetmiş seviyesinde önemli bir eksi de döviz pozisyonu var. Yani bu T L'ye çevrilmiş hali. Döviz, hani kurun olumsuz şekilde yükselmesi durumunda sıkıntı yaşayacaktır arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var dediğim gibi. Şu oranlarına bakalım. Tarihsel bilanço oranları. İlk çeyrek verileri olmadığı için iki bin yirminin üç ve dördüncü çeyreğini karşılaştıracağız. Cari oranın yüksek olması istenir. sıfır nokta doksan yediden sıfır nokta seksen ikiye gerilediğini görüyoruz. Kısa vadeli borç bölü toplam borcun küçük olması istenir. sıfır nokta yirmi dokuzdan sıfır nokta yirmi yediye gerilemiş. Bu şu demek, toplam borcun yüzde yirmi yedisi kısa vadeliymiş. Geri kalan yüzde yetmiş üçü ise arkadaşlar uzun vadeliymiş. Toplam borç bölü toplam aktiflerin küçük olması istenir. sıfır nokta seksenden sıfır nokta seksen bire bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Nakit benzeri bölü ortalama genel giderlerin yüksek olması istenir. Yani nakit benzeri çok olsun, genel gider az olsun şeklinde. üç virgül altmıştan dört virgül kırk dörde çıktığını görüyoruz. Bu şirket adına olumlu bir gelişme. Devam edelim şu şekilde arkadaşlar. Detay bilgiler diyelim. Az önce de belirtmiştik. Piyasa değeri sekiz nokta iki milyar. Öz sermayesi yani defter değeri beş nokta üç milyar. Sermayesi ise yüz milyonmuş. Burada bedelsiz potansiyelin çok yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var? Evet, eksi yazdığı için de zaten hani aradaki farkı ne kadar da kapatır diyemiyoruz. Yani piyasa değerinin dörtte biri kadar zarar yazmış bu sene. Bu ciddi bir kayıp.
Yıldız Pazar'da işlem görüyor. bist otuzda yer alıyor arkadaşlar. Ulaştırma ve depolama sektöründe faaliyet gösteriyor. Şu diğer oranlardan bahsettik zaten. Haftalık, aylık, yıllık değişim. Şuradan lütfen kendiniz ayrıntılı kontrol edin. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. İlişkili haberler diyelim. Burada yeşil olanlar kap bildirileri, siyah olanlar da hakkında çıkan haberler ve aracı kurumların yayınlamış olduğu analiz raporları arkadaşlar. Şu pay dışında sermaye demiş. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada bono, tahvil tarzı bir şey ihraç ediyor mu? Sanırım öyle. Şurada bakıyoruz. Evet. Yurt dışında satılmak üzere borçlanma aracı ihracı ve satışının tamamlanması. Yönetim kurulu kararı demiş. Ne kadarmış? yedi yüz elli milyonmuş. Bu arkadaşlar dediğim mevzu. Yani nedir işte kur riskini arttıran bir durum. Az önce de gördük. Bu orada yer alıyordur mu? Almıyor olabilir. Çünkü o ilk yılın sonuydu arkadaşlar. Bu orada yer almıyor olabilir. Kupon ödeme tarihleri burada yer alıyor. Bu döviz riskinin arttığını gösteren bir olay. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şurada zaten o Eurobond ihracı, işte o borçlanma aracı, tahvil ihracı burada da haber olarak yer alıyor zaten. Daha başka neler varmış? Bakalım hızlıca. Kredi derecelendirmesi, kar payı. Şu kredi derecelendirmesine bakalım. Sonra da kar payına bakıp geçelim. Durağan fişi. Evet, burada B, B eksi olarak işte Fitch yeni bir değerlendirme yapmış. Görünümü kimisini durağana çevirmiş, kimisi negatif vesaire. Bunu da arkadaşlar lütfen inceleyin. Şöyle devam edelim. İlişkili haberler dedik gene. Şurada kar payı dağıtım işlemleri demiş. Bu ne zamanmış? Evet, on beş Nisan yakın tarihli. Görüşülmüş. Nakit kar payı ödenmeyecek. Bedelsiz olarak yani pay biçiminde ödeme de yapılmayacak. Hiçbir türlü ödeme yapılmayacak. Böyle bir karar almış. Arkadaşlar dediğim gibi çok vaktinizi almamak adına ben hızlıca geçiyorum. Lütfen ayrıntıları kendiniz inceleyin. Bunları söyledikten sonra şuradan devam edelim. Grafikten devam edelim diyecektim. Allah'tan etmedik. Bilanço arkadaşlar. Tabii ilk çeyrek verileri yok. O yüzden iki bin yirmi sonu ile iki bin on dokuz sonunu yıllık bazda karşılaştıracağız. Dönen varlıklar altı milyar seksen sekiz milyondan beş milyar üç yüz otuz beş milyona gerilemiş. Yaklaşık yedi yüz milyonluk bir gerileme var. Bu da yüzde on on beşlik bir gerileme yapar. Duran varlıklar on dört hatta on beş milyardan yaklaşık yirmi dört milyara çıkmış. dokuz milyarlık bir artış var. Bu da ne yapar? yüzde altmışlık bir artış yapar. Dönen varlıklarla duran varlıkları topladığımızda toplam varlıklara ulaşırız. O da yirmi bir milyardan yirmi dokuz milyara çıkmış. sekiz milyarlık bir artış. sekiz milyarlık bir artış. O da yüzde kırk kırk beşlik bir artış demek.
Arkadaşlar. Evet, yüzde kırklık bir artış. Uzun vadeli yükümlülükler, ha, pardon, ondan önce şurada kısa vadeli vardı. Kısa vadeli yükümlülükler vadesi bir yıldan kısa olan yükümlülükler biliyorsunuz. dört nokta yedi milyardan altı buçuk milyara çıkmış. Yaklaşık iki milyarlık bir artış. Bu da yüzde kırklık bir artış demek. Uzun vadeli yükümlülükler, yani vadesi bir yıldan uzun, uzun olan yükümlülükler on bir milyardan on yedi milyara çıkmış. Yaklaşık altı milyarlık bir artış yaşanmış. Bu da ne demek? yüzde altmışa yakın, yani yüzde elli beşlik bir artış demek. Ciddi seviyede artmış. Öz kaynaklar ne kadarmış? beş nokta üç milyarmış. Son da gene yani üç yüz kırk iki milyon, üç yüz seksen altı milyon, kırk dört milyonluk bir artış. yüzde bir bile yapmıyor. Kısmi arkadaşlar, çok fark ettirecek bir durum değil. Brüt kar zarara baktığınızda bakın iki nokta yedi milyar kardan iki bin yirmi sonuyla bir nokta iki milyar zarara geçmiş. Esas faaliyet karı da iki milyar artıdan bir nokta üç milyar eksi yazmış. Son olarak da brüt kar zarara bakalım. Evet arkadaşlar, dondu maalesef. Evet, dönem kar zarar. Bu net kar net zarar demek. bir nokta üç milyardan iki milyar eksiye geçmiş. Kardan eksiye. Şimdi şunu belirtmekte fayda var. Pandemi bu şirketin hani karlılığını vesaire olumsuz yönde etkiledi. Birçok şirketi etkilediği gibi. Yani bu aşıların sonuç vermesi durumunda görünüm gitgide düzelecektir. Zaten o bir miktar grafiklere, yani fiyat grafiğine yansımış durumda. Bilançoya da yansıdıkça bu daha iyi bir sonuç verecektir arkadaşlar. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Yani yaz dönemi, belki sonbahar dönemi itibariyle pandemi tamamen geçmese de epeyce bir hallolmuş olacak. Öyle umut ediyoruz en azından. O zaman şirketin görünümü pozitife dönecektir. Yani şimdiki haline göre pozitife dönecektir. Genel olarak bir daha bir analiz etmek gerekecektir illaki. Şimdi grafikten devam edelim arkadaşlar. Grafiğimizi biliyorsunuz yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir gözden geçiriyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşum var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalık, yıllık, aylık, haftalık. Evet, bunu logaritmik ölçekte, günlüğü ise lineer ölçekte inceliyoruz. Daha iyi sonuç veriyor bildiğiniz gibi. Bakın arkadaşlar, şöyle bir büyütelim. Borsaya kot olmuş, düşmüş, sonrası yükselmiş, bir düzeltme gelmiş, tekrar yükselmiş. Bir düzeltme gelmiş derken tekrar kafayı kaldırmış. Aylığa geçelim. Aylıkta borsaya kot olmuş, yükselmiş. Sonra bir sert bir düşüş gelmiş. Sonrası genel itibariyle yükseliş trendi. Hatta şurada bakın ters omuz, baş, omuz formasyonu var. Sonrası kırmış. Şurada da bir ikili tepe benzeri bir yapı var. Aşağı kırmış vesaire vesaire. Görünüm bu şekilde. Haftalığa gelelim. Haftalıkta şurada bir düşüş yaşanmış. Yükselmiş, küçük bir düzeltme gelmiş, yükselmiş. Sert düşüş. Burası Mart pandemi arkadaşlar. Yani nere? seksen beşlerden nerelere kadar düşmüş? yirmi altılara kadar. Ama bakın arkadaşlar, burada da şunu görmek lazım. Uzun vadeli yatırım bunun için önemli. Yani burada Henüz verileri bozulmamış. Sonrasında bozulmasına rağmen bakın bu sert düşüşten sonra toparlanma başlamış. Yani şuralardan işte ne dipten alamazsınız tabii ki yirmi altı. Diyelim ki otuzlardan aldınız seksen ne yapıyor? Neredeyse seksen, otuz, altmış, seksen, yüzde yüz yetmiş, yüz seksenlik arkadaşlar getiri potansiyeli demek. Sonrasında yükselmiş dedik. Şurada bir düşmüş, tekrar yükselmiş. Şurada düşmüşse de tekrar kalkmasını bilmiş. Günlüğe gelelim. Lineer ölçeğe çevirdik. Şurada Mart pandemi dönemi sert düşüş. Sonrasında yükselmiş, hafif düşmüş, tekrar yükselmiş. Şurada bakın bir düşüş trendi. Şurada yükseliş, düşmüş, yataya bağlamış. Yükselmiş. Şurada tekrar bir düşüş. Bakın çok net şekilde şu düşen kırılmış. Ve hani son günlerde çoğu şirket tepki vermeye başladı. Endeks toparlanmaya başlayınca, ama o daha önceden bu olmuş ve hani epeydir bir yükselme trendine girmiş. Bunu zaten ayrıntılı inceleyeceğiz. Tekrar aylığa dönüyorum. Pardon, yıllığa. Burada hareketli ortalamalar oluşmamış. O yüzden aylığa gelelim. Aylıkta şunu da yirmi değil de yirmi iki yapalım arkadaşlar. Tamam dedik. Evet. Yeşil çizgi aylık periyot olduğu için yirmi iki aylık hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de elli aylık hareketli ortalamayı gösteriyor arkadaşlar. Şurada bakın elli aylık hareketli ortalama destek görevi görmüş. Destek olarak çalışmış. Şuralarda yirmi iki aylık hareketli ortalamada direnç görevi görmüş. Yani çok net değil buradaki ama genel itibariyle söyleyelim. Burada bakın fiyat gelmiş kırmış, alt destek olarak çalışmış. Şu bir miktar kırsa da yukarı dönmüş. Şurada bir daha destek olarak çalışmış. Nihai olarak baktığımızda fiyat çizgisi yirmi iki aylık hareketli ortalama, sonrasında da elli aylık hareketli ortalama şeklinde bir sıralama var arkadaşlar. Yani bu nedir? İşte istenen format. Arkadaşlar evet şöyle yapalım. İstenen format dedik arkadaşlar. Yani kısa vadeliden uzun vadeliye sıralama, herhangi bir sıkıntı yok. Pozitif, olumlu bir durum. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın yani tarihi olarak baktığımızda genel itibariyle <clears throat> bu aylık tabi elli aylığın çok altına düşmemiş. Bir şurası var, bir de burası var. İki kere yani iki bin on üçten beri. Yani gerçi şurada oluşmamış. O yüzden iki bin on yediden beri diyelim. İki kere düşmüş. Yani alımlar için bu hareketli ortalamalar da kullanılabilir. Bunu demeye çalışıyorum. R S I elli dokuz nokta yedi, altmış ile aşırı alım satım bölgesinde değil, nötr bölgede. Haftalığa geldiğimizde yeşil çizgi yani yirmi iki haftalık hareketli ortalama. Bakalım şimdi nerede? Şuralarda bakın direnç olarak çalışmış. Şurada destek, şurada gene direnç olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış. elli haftalık hareketli ortalama bakıyoruz. Çok net yok ama şurada da destek olarak çalışmış. Bakın arkadaşlar fiyat gelmiş yirmi iki haftalık hareketli ortalamayı aşağı kırmış. Yani bu destek görevi görürken aşağı kırınca dirence dönüşmüş. elli haftalığı da aşağı kırmışsa da dönmüş arkadaşlar. Yani çok duramamış, dönmüş buradan. Yani de, destek olarak çalıştı diyebiliriz. Sonrasında bu direnç olan elli hafta, pardon yirmi iki haftalığı tekrar yukarı kırmayı başarmış. Nihai olarak baktığımızda fiyat çizgisi yirmi iki haftalık elli haftalık şeklinde kısadan uzun vadeli sıralama, herhangi bir sıkıntı yok. R S I'de gene elli dokuz dört, elli dokuz nokta dört altmış seviyelerinde nötr bölgede.
Günlüğe geldiğimizde arkadaşlar yeşil çizgi yirmi iki günlük hareketli ortalama. Bakın şuralarda direnç olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış. Şurada tekrar direnç. Şuralarda direnç olarak çalışmış. elli günlük hareketli ortalama bakın şurada destek, şuralarda direnç olarak, şuralarda gene destek olarak çalışmış. Fiyat bakın şuralarda hep kırmış, bir altına düşmüş, bir üstüne çıkmış derken son dönemde şurada artık bir daha ikisini de üzerine atmış. Ve şöyle fiyat yükselmeye başlayınca bakın geriden geliyor hareketli ortalama. Biraz daha uzun vadeli olduğu için yirmi iki günlük hareketli ortalama bakın önce fiyat dönmüş, o daha sonradan yönünü yukarı kaldırmış. Ee, çevirmiş diyelim, kaldırmış demeyelim. Sonrasında arkadaşlar fiyat yükselmiş. Fiyat yükselmeye devam ettikçe bakın zaten kırmızı çizgiye yaklaşıyor. Yani elli günlük hareketli ortalama. O da onu geçecektir. İstenen kıvama, istenen sıralamaya gelecektir. Şu an için günlük, elli günlük, yirmi iki günlük şeklinde. Yani istenen durumda değil ama gelecektir, öyle söyleyelim. Yükselişin devam etmesi durumunda diye not düşelim. R S I'ye baktığımızda altmış beş buçukla hala nötr bölgede. yetmiş ve üstü biliyorsunuz aşırı alım bölgesi. Henüz oralarda değil. Şimdi tümünü sil diyelim. Hareketli ortalamaları kaldırdık. Yıllığa gelelim. Logaritmik ölçek. Bunu açtık. Grafik tipini muma çevirelim. Burada zaten şöyle karışık bir yapı var. Şu aylıktan baktığımızda şunu önce bir büyütelim. Bakın arkadaşlar şurada bir düşüş trendi var. Yani çizsek mi bilemedim ama hadi onu da çizelim. Şu şekilde. Şurası düşüş arkadaşlar. Şöyle mi bakalım, şöyle mi bakalım bilemedim. Altına düşmüş. Şurası düşüş. Sonrasında bakın bir yükseliş trendi başlamış. Bunu tümünü sil diyeceğim tekrar. Onu da çizelim. Şuradan alırsak arkadaşlar şu şekilde. Şuna da paralel çiz diyeceğim. Arkadaşlar buna çok dikkat etmiyorum. Burada asıl amaç her zaman belirttiğim gibi yani genel trend ne tarafa bunu görmek. Yani nedir? Yükseliş trendi. Evet, var mı? Var. Yani şurası düşüş trendi. Hatta şunu şöyle bile çizebilirmişiz. Bakın şu şekilde. Çok daha net olacaktır. Şu arası. Yani burada asıl mevzu ana trendi görmek olduğu için biraz daha hızlı çiziyorum. Çok fazla dikkat etmiyorum ama özellikle günlüğe dikkat ediyoruz. Bunu siz de biliyorsunuz. Evet, şurada bir düşüş trendi, şurada yükseliş trendi başlamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Yoluna devam ediyor. Yukarıda neresi var işte? yüz T L seviyeleri var. Oraları kırarsa daha sert hareket gelecektir. Genel görünüm bu şekilde. Şunu yine tümünü sil diyelim. Haftalıktan bu aylık grafik yani ne oluyor? Şu küçülttük. Uzun vadeli yatırım için arkadaşlar. Haftalıktaki görünüme baktığınızda bakın şuradan itibaren bunu da hemen çizelim. Şu dibi aldım, şu şekilde uzattım. Şöyle yaparsak daha güzel olacaktır. Şöyle paralel çiz dedim. Çizdiğimiz paraleli de aldık, şuraya yerleştirdik.
Yani bunları tek tek çizmiyorum çok fazla vaktinizi almamak adına. Bakın ne kadar güzel çalışıyor, bunları görelim. Arkadaşlar seksen yetmiş beş haftalıkta da neresi var işte hafta. seksen beş nokta yediyi geçmesi durumunda daha olumlu bir görüntü oluşacaktır. Şu an için yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde orta uzun vadeli yatırım için de genel yükseliş trendi devam ediyor. Şurada destek olarak da neresi çizilebilir? Evet, şurası. Bakın tam ne güzel çalışmış şurası, şurası. Bakın şurası, şurada destek, şura, şurası. Yani aşağı yönlü bir hareket gelmesi durumunda destek olarak da altmış dört buçuk seviyeleri izlenebilir. Şimdi günlük grafiğimize geçelim. Kısa vadeli yatırım için bunun analizini yapalım. Şurada Mart dibi var gördüğünüz gibi. Mart dibinden itibaren çizeceğim. Şöyle aldım. Mart dibi. Şuraya aldım. Şu şekilde uzattım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum iki üç kere değecek şekilde nereye ayarlayabiliriz? Buna bakıyorum. Evet arkadaşlar. Aranan kan bulundu. Şunu şöyle düzeltiyorum bir miktar. Burası değildi, burası değildi, orası değildi. Evet. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şuna bir daha bir paralel çiz diyeceğim. Burası da şuraya oturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuna bir daha bir paralel çiz diyorum. Evet. Bakın şu tepeler güzelce uyuşuyor. Yükseliş trendi devam etmiş arkadaşlar. Şuna bir daha paralel çiz diyelim. Bu çizdiğimiz paralel de şuraya güzelce oturacaktır. Evet. Evet arkadaşlar şu şekilde. Hatta şunu çok hafif şöyle kaydırabiliriz. Şu an tam direnç destek üzerinde arkadaşlar. Yani nedir? sekiz yetmiş beş. Biz buna seksen bir diyelim. seksen bir üzerinde kalıcı olması önemli. Şuraya bir paralel daha çizersek orada da şu desteği görelim. Aşağı yönlü bir hareket gelmesi durumunda da arkadaşlar yetmiş altı buçuk seviyeleri destek olarak çalışacaktır. Daha aşağıda yetmiş iki lira, daha da aşağıda altmış beş lira seviyeleri var arkadaşlar. Bu şekilde bir görünüm söz konusu. Gene yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükselen trend devam etmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Ara trendler var tabii. Bakın burası ara yükselen trend. Burası ara düşen trend. Tekrar yükseliş, şurada düşüş. Derken şu şey de kırılmış. Düşüş de kırılmış. Şimdi onu da gösterelim. Sırası gelmişken. Şuradan alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu tepeyi alacağım ki hepsini görebilelim. Şu şekilde çizdim. Buna paralel çiz diyeceğim. Bunu da aldık. Şuraya oturtturduk şu şekilde. Evet şöyle. Bakın arkadaşlar şu düşen çok net kırılmış. Yükselişte başlamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Hatta şuradan şöyle, yani gerek var mı bilmiyorum da. Şuradan ara bir yükseliş trendi de biz kendimiz çizebiliriz şu şekilde.
Paralel çiz diyeceğim. Burada tabii bu sadece yükseliş trendi başlamış. Bunu göstermek için. Nihai olarak tümünü sil diyorum. Şimdi Fibonacci düzeltme seviyeleriyle destek dirençleri verip olayı bitirelim. Şuradan şuraya aldım. Buradan da burayı seçtim. Sağ tıkladım. Trend uçlarını yakala dedim. Bir miktar sola kaydıralım. Şöyle çok net zaten arkadaşlar. Bakın az önce de dedik. Çizdiğimiz destek dirençli tam direnç üzeri demiştik. seksen yetmiş beş. Burası da seksen bir lira on üç kuruş. Yani bakın iğnelemiş geri gelmiş. Bu seksen bir liranın üzerinde atması önem arz eder. Oranın üzerine atması durumunda seksen yedi yirmi üç. Evet, şurası doksan beş lira seviyesi. Soldan devam ederse yüz on yedi, yüz elli üç, iki yüz on iki lira seviyeleri hedef olacaktır arkadaşlar. Aşağı yönlü bir hareket gelirse, düşüş başlarsa yetmiş altı seksen beş, yetmiş iki elli yedi, altmış yedi yirmi yedi, nihai olarak da şurası elli sekiz nokta yetmiş lira seviyeleri takip edilebilir arkadaşlar. Genel görünüm bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.